Merhaba sevgili takipçilerim. Artık size aylık burç yorumları yapmaya karar verdim. Şimdi Ekim ayının sonuna kadar olan burç yorumlarına geçelim. Ama öncelikle videomu beğenmeyi, beni takip etmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgili Koç ve yükselen Koç burçları, pazartesi günü ay sizin burcunuzda. Bu hafta çok hareketli. Kişisel hayatınızda vereceğiniz kararlarda dikkatli olmalısınız. Ani kararlar alabilirsiniz. Yakın çevrenizle bile bağlarınızı koparma seviyesine gelebilirsiniz. Hızlı kararlar almamaya çalışın. Merkür düzeliyor. İlişkiler artık daha rahat bir noktaya doğru gidiyor. Sözleşmeler, anlaşmalar, hukuki davalar konusunda da daha rahat sonuçlar alabilirsiniz. Sosyal çevre ve arkadaşlık alanlarınızda Jüpiter'in düzelmesiyle beraber daha güzel bağlantılar kuracaksınız. Yeni tanıştığınız insanlar önünüzde yeni kapılar açacaklar. Çalıştığınız işten elde edilen gelirleriniz artacak. Yıl sonuna kadar çok şanslı etkiler altında olacaksınız. Bu dolunay baş bölgenize, baş ağrılarına dikkat edin. Fiziki olarak sakarlıklara açık olacaksınız. Kimseyle güç ve ego savaşlarına girmeyin. Hafta sonuna doğru Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Kendi kendinize kalıp hayatınız hakkında biraz düşüneceksiniz. Parasal konulara olan ilginiz artacak. Borç yönünden genişlemeye müsait olacaksınız. Bu ay dikkatli olun. Hep ben demekten vazgeçin. Mutluluk size o zaman daha kolay gelecektir. Ay sonuna kadar sakin kalmaya çalışın. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, hızlı bir haftaya başlıyorsunuz. Merkür ve Jüpiter düzeliyor. İş hayatınızda çeşitli aksilikler ve iletişim sıkıntıları ve sorunlar ile karşılaşmış olabilirsiniz. Hem sağlık hem de iş hayatınızla ilgili sıkıntı ve problemler geride kalmaya başlıyor. Jüpiter düzeliyor. Kariyer ve iş fırsatlarınızın yıl sonuna kadar çok rahat olacağı bir dönem başlıyor. Kariyerinize ve mesleğinize kendinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Önemli şahıslardan fırsatlar kariyer alanınızda ayağınıza karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Aile hayatınızda yaşanan sıkıntılar da sona eriyor. Salı günü karşınıza iş hayatınızla ilgili bir fırsat gelebilir. Koç burcundaki dolunay kadersel alanınızda oluşacak. Hayatınızdaki geçmiş konu ve olaylarla ilgilenirken büyük planlar yapıp büyük kararlar alıp adımlar atmanız gerekecek. Bozulan ilişkilerinizle ilgili bazı kararlar alabilirsiniz.
Bu ay sonuna kadar ilişkilerinizi gereksiz yere daha da gerginleştirmemeye dikkat edin. Sağlığınıza özen gösterin. Baş bölgenizi korumaya ihmal etmeyin. Yurt dışı bağlantılı işler, eğitim ile ilgili konularda sizi gerebilecek ortamlardan ve kişilerden ay sonuna kadar uzak durun. Jüpiter iyileşirken sizin parasal alan sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Pazartesi günü Merkür düzelirken amaç ve hedefleriniz doğrultusunda hareket edeceksiniz. Merkür sizin aşk evinizde ve çocuklarınızla olan ilişkide gerilemekteydi. Şimdi bu alanlarınız rahatlamaya başlayacak. Ay sonuna kadar kendinizle ilgili yapmak istediklerinize odaklanacaksınız. Kaçırılan eğitim fırsatları tekrar karşınıza gelebilir. Jüpiter'in düzelmesiyle beraber az tanıdığınız insanlardan gelecek fırsatların yüksek olduğu bir dönem. Hukuki konular ve davalarla ilgili alanlarda da yıl sonuna kadar şanslı etkileriniz olacak. İletişim halinde olduğunuz insanlar, sosyal medya, ticaretle uğraşıyorsanız bilgisayar üzerinden yaptığınız işlerde de fırsatlar yakalayacaksınız. Şanslı fırsatların doğacağı bir dönem. Salı günü itibariyle çok güzel haberler alabilirsiniz. Dolunay etkilerinden kurtulmak için meditasyon ve size iyi gelen hobilere ağırlık verin. Ay sonuna kadar para ile ilgili işler önem kazanacak. Spor yaparken çok dikkat edin. Baş bölgesindeki ağrılar hafta sonuna kadar devam edebilir. Güneş Akrep Burcu'na geçerken çok çalışacaksınız ve kendinizi işinize adayacaksınız. Ayın 22-23'üne kadar parasal açılardan şanslı olacaksınız. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, pazartesi günü Merkür düzeliyor. Emlak alım satım, kiralama ile ilgili işlerinizde bazı aksilikler yaşıyordunuz. Ev hayatınızda bazı iletişim sıkıntıları ve sorunları vardı. Bu etkiler artık geride kalmaya başlıyor. Bu alanlardan yana şansınız, fırsatlarınız artacak. Ay sonuna kadar daha çok mesleğinize, kariyerinize, iş fırsatlarına odaklı olacaksınız. Bu dolunay çarşamba günü kariyerinizde önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. İlişkilerde bu hafta dikkatli olmaya özen gösterin. Özel hayatınızda baskılar hissedebilirsiniz. Ev değişikliği yapmayı düşünüyorsanız ay sonuna kadar uygun bir dönem. Jüpiter sizin alanlarınızda, para alanınızda ilerliyor. Parasal konularda güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Güzel kaynaklardan iyi gelirler elde edebilirsiniz. Miras ya da nafaka ile ilgili olaylarda şans sizden yana. Cuma günü aile içinde tartışmalardan uzak durun.
Partnerinizin kariyerinde sıkıntılar yaşanabilir. Hafta sonu Güneş Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber aşkı, keyfi, mutluluğu hissedeceğiniz bir döngü başlıyor. Ay sonuna 22'si 23'üne kadar parasal yönden fırsatlar yakalayabilirsiniz. Borç almamaya çalışın. Hayatınız daha da güzelleşecek. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Pazartesi Merkür geri gidişi bitiyor. Hem eğitim hem de seyahatle ilgili konularda hayatınız hareketli olacak. Uzak yerlerden haberler gelebilir. Maddi konularda önemli kararlar alma aşamasında kararsızlığınız devrede bu hafta. Çarşamba günü Dolunay büyük işler yapma isteğiyle verdiğiniz kararlardan kaynaklı olarak cesur olacak, kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Uzak yolculuklara çıkabilirsiniz. Ticari olarak ani kararlar verebilirsiniz. Tanımadığınız kişilerle medya üzerinden tartışmalar içine girmeyin. Yakın çevrenizden bir kişinin yaşadığı üzüntü verici olayları duyabilirsiniz. Çevrenizden sizinle iş yapmak isteyen kişilerle sıkıntı, problemler yaşayabilirsiniz. Jüpiter düzeliyor. İletişim konularında yaşadığınız aksilikler, sıkıntılar artık bitiyor. Ticaret anlamında kafanızdakileri planlamak ve harekete geçmek açısından olumlu bir ay. Özel hayatınızda yaşadığınız gecikmeler, aksilikler artık geride kalıyor. İlişkilerden yıl sonuna kadar çok şanslı olacaksınız. Yeni biriyle tanışmak, evlilik, söz, nişan gibi kararlar almak için uygun bir dönem. Ayrıca taşınmayı düşünüyorsanız harekete geçebilirsiniz. Hafta sonu Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Evinizde kendinizi çok mutlu hissedeceksiniz. Ev konusunda ay sonuna kadar yapılacak değişiklikler için destekli, güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Pazartesi günü Merkür ve Jüpiter düzeliyor. Maddi konularda güzel haberler alabilirsiniz. Para alanlarınızda yaşadığınız aksilikler, sıkıntı ve problemler geride kalmaya başlıyor. Çarşamba günü Dolunay, ticari ve parasal işlerinizi düzenlemek adına rahatlık sunacak. Jüpiter düzeliyor. Yıl sonuna kadar iş hayatınızda sıkıntı ve problemler olmayacak. İş hayatınızda kendinizi şanslı, mutlu hissedeceksiniz. Beklediğiniz para elinize ulaşabilir ya da verdiğiniz borç size geri dönebilir. Bu dönem paranızı iyi korumayı öğrenin. Hayatınızdaki kişinin parasal konularda sorumsuz davrandığını görebilirsiniz. Özel hayatınızla ilgili konularda tartışmalardan uzak durun. Cumartesi günü Güneş Akrep Burcu'na geçecek. Etrafınızda olup biten konularla ilgili olacaksınız. Akrabalarınızla bir araya gelebilirsiniz. Kısa seyahatler yapılabilir.
Eğitim ve sosyal medya alanlarında aktif olabilirsiniz. Sanal paralarda 22-23'ünden sonra da güzel hareketlilikler yaşanabilir. Sorumluluklar ön planda olacak ve hayatınızda bu yaz kaçırdığınız fırsatlar bu ay tekrar karşınıza gelebilir. Ani, yeni gelen teklifleri kabul etmeden önce tüm kontrolleri yapın. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, pazartesi günü Merkür ve Jüpiter düzeliyor. Artık rahatlayacaksınız. Kendinizi yanlış ifade ettiyseniz, yanlış işlere girişim yaptıysanız, yanlış yerlerde bulunup yanlış konuşmalar yaptıysanız bunları düzeltmenin tam zamanı. Önemli anlaşmalar, önemli sözleşmeler yapabilir, konuşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz. Aşk alanlarınızda yaşadığınız sıkıntılar, gecikmeler ve aksilikler artık bitiyor. Yıl sonuna kadar aşk, keyif alanlarınızda ya da çocuklarınızla ilgili konularda şans ve fırsatların karşınıza geldiğini göreceksiniz. Çarşamba günü özel hayatınızı ilgilendirecek önemli bir dolunay yaşayacaksınız. Partneriniz ile dengeyi iyi kurmanız gerekecek. Ani, düşüncesizce verilecek kararlar ileride sizi sıkıntıya sokabilir. Cumartesi günü Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Komşularla olan tartışmalardan uzak durun. Ay sonuna kadar maddi konulardaki çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Jüpiter düzelirken ilişki olarak eskilerle olan bağlantıları tam koparma, yeni başlangıçlar yapma konusu gündeme gelecek. Seçim sizin. Nasıl bir hayat istediğinize net karar verin. Kilo almaya elverişli olabilirsiniz. Ay sonuna kadar sağlığınıza dikkat edin. Evet sevgili akrep ve yükselen akrepler, pazartesi günü Merkür ve Jüpiter düzeliyor. Arkadaşlık ve parasal konularda halen rahat hareket edemiyorsunuz. Onun için biraz daha beklemeniz gerekebilir. Ama Jüpiter ev, aile ve yuva ile ilgili konularda size şans ve fırsatlar sunmaya devam edecek. Yıl sonuna kadar ailevi konularda şanslı ve fırsatlarla dolu olacaksınız. Jüpiter'in düzelmesiyle beraber aniden gelen yardım sizi mutlu edecek, enerjinizi yükseltecek. Yarım kalan bir işi tamamlamak adına size görev verilebilir. Çarşamba günü gerçekleşecek dolunay iş ve sağlık alanlarınızı harekete geçirecek. Bu ay kendinizle derdinizin olduğu, kendinize kızdığınız, öfkelendiğiniz, kendi kendinize hesaplaştığınız bir dönem. İş hayatınızda beraber çalıştığınız insanlara karşı daha anlayışlı, daha nazik olmanız gerekecek. Kafanıza buyruk davranmayın. Lider tarafınızda öne çıkmak istiyorsunuz ama karşı tarafı da anlamak için çaba gösterin. Sağlığınızla ilgili konularda mide, baş ağrılarına dikkat. Hepsi sinirsel. Daha sakin olun.
Dolunay zamanı yine de yakın çevrenizdeki insanlarla ipleri koparmayın. Cumartesi Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Kariyerinizde ve işinizde kendinizi göstereceksiniz. Sakin kalıp kendinizle barışırsanız hayat sizi ödüllendirecek. Sevgili yay ve yükselen yaylar, pazartesi günü hem Merkür hem de Jüpiter düzeliyor. Sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter'in düzelmesiyle beraber girişimde bulunmak istediğiniz alanlardan fırsatlar ayağınıza gelecek. Sosyal medya, eğitim, ticari faaliyetler, tanıtım, pazarlama alanında güzel gelişmeler karşınıza gelebilir. Şans ve fırsatlar 29 Aralık'a kadar sizinle olacak. Önemli, farklı, sizi harekete geçiren işler içerisinde olacaksınız. Arkadaşlarınızdan önemli haberler alabilirsiniz. Aranız bozuk ise düzelebilir. Arkadaşlarınızla iletişim halinde olacaksınız. Gelirlerinizde artış söz konusu olacak. Para ile ilgili konulara dikkat edin. Bu konuda arkadaşlarınızla tartışmayın. Birkaç gün boyunca oldukça hareketli bir döngü içine gireceksiniz. Bu dolunay aşk hayatınızı hareketlendirecek. Aşk hayatınızda gözü kara davranabilirsiniz. Sonunu düşünmeden hareket edebilirsiniz. Ani, hızlı düşünmeden atılacak adımları bu dolunay zamanı bekletin. Bu hareketler size para kaybettirebilir. Cumartesi günü Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Biraz kendi alanınızda yalnız kalmayı isteyeceksiniz. Ay sonuna kadar hayatınızla ilgili karar verirken dikkatli düşünün. Doğru adımlar atma zamanı geliyor. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, pazartesi günü Merkür ve Jüpiter düzeliyor. Pazartesi gününden sonra 29 Aralık'a kadar para kazançlarınız artacak. Parasal konularda çok güzel şanslar ve fırsatlar karşınıza gelecek. Maddi konulardan yana sıkıntı ve problemleriniz geride kalmaya başlıyor. Aynı zamanda Merkür'ün düzelmesi kariyer alanlarınızda da sıkıntı yaşadığınız kişilerle aranızda düzelmesine neden olacak. Koşturmalarınızın karşılığını alacaksınız. Dolunay zamanı çarşamba günü ailevi konularda, yuvanızda ve evinizle ilgili çok ani alınacak kararlar ya da düşüncesizce atılacak adımlar atmak isteyebilirsiniz. Çünkü iş hayatınız ve aile hayatınız arasındaki dengesizlikler sizi yoruyor. Değer verdiğiniz kişilerden fikir almayı ihmal etmeyin. Toplum içinde dikkat çektiğiniz için size karşı ters hareketlerde bulunan kişilere karşı dikkatli olun. Tehlikeli durumlardan, yerlerden, insanlardan uzak durun. Cumartesi gününden sonra Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Ay sonuna kadar işten elde edilen gelirlerin de artacağı bir dönem. Sosyal çevre arkadaşlıkları, verimli takım çalışmaları size bir iş teklifi olarak geri dönecek. Spora başlamak istiyorsunuz ama bu aralar evde spora devam ederseniz daha iyi olur. Neticede küresel salgın biraz artabilir.
Evet sevgili Kova ve yükselen kovalar. Pazartesi günü hem Merkür hem de Jüpiter düzeliyor. Eğitim, seyahat, medya alanlarında gerileme görülmekteydi. Artık daha rahat bir akış gerçekleşecek. Ertelenen, sıkıntı yaşadığınız işlerinizi yoluna koyacaksınız. Jüpiter düzeliyor. 29 Aralık'a kadar şans ve fırsatlar yeniden karşınıza gelmeye başlıyor. 18 Ekim'den 29 Aralık'a kadar hayatınızın yine en şanslı dönemlerinden bir tanesi olacak. Bu fırsatları iyi değerlendirin. Oturduğunuz yerden size fırsat gelmez. Keyfi alışveriş için biraz bekleyin. Çarşamba günü oluşacak dolunay, yakın çevrenizde olup bitenlerle ilgileneceksiniz. Etrafınızdakilere bu zamana kadar çok hoşgörülü davranmış olabilirsiniz. Bu dolunayda hırsınızı yakınınızdakilerden çıkarmayın. Evet, çok yoruldunuz ama ılımlı davranmaya devam. Hafta sonu Güneş Akrep Burcu'na, yani kariyer alanınıza geçiyor. Birden fazla işle uğraşabilirsiniz. Kendinizi göstereceksiniz. Toplum önünde duruşunuz sizin için önemli olacak. Önemli ve güçlü insanlardan göreceğiniz desteklerle yolunuza ilerleyeceksiniz. Ay sonuna elde edeceğiniz gelirlere göre yeni hayatınızın temelini atabilirsiniz. Ve son olarak balıklar ve yükselen balıklar, pazartesi Merkür ve Jüpiter düzeliyor. Merkür'ün düzelmesiyle beraber parasal konularda daha rahat etkilere sahip olacaksınız. Jüpiter de manevi alanlarınızda düzeliyor. 29 Aralık'a kadar sırtınızda bir koruma varmış gibi hissedeceksiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerinizde güzel haberler alabilir, yabancılarla çalışmalar içine girebilirsiniz. Sanatsal alanda çalışanlar özel fırsatlar yakalayacaksınız. Parasal işler hayatınızın merkezine yerleşebilir ve cebinize girecek bir para ile uğraşmanız söz konusu olabilir. Dolunay zamanı cesur ve düşüncesizce atılacak adımlarla işlerinizi zora sokmayın. Çevrenizde arkadaşlarınızla aranızdaki ilişkileri de bozmamaya özen gösterin. Akıllı adımlar atarak kavgadan, gürültüden uzak durun. Paranın size geldiğini hissediyorsunuz. Ama cebinizden fazla harcama yapmamaya özen gösterin. Sağlık durumunuz iyi, acil durumlar haricinde ameliyat için uygun dönem değil. İç dünyanız ile sağladığınız denge size ay sonuna kadar iş hayatınıza destek sağlayacak. Miras konuları gündeme gelebilir.